Özcan Gül ailesi.
Bir fazla geçiştiriyor.
Yok, ne? Gel canım. Uluslararası Yardım Kuruluşu İHO Ebrar olarak Ramazan ayı münasebetiyle düzenli olarak yaptığımız yardım faaliyetleri kapsamında şu an Türkiye'de Gaziantep ilimizdeyiz. Özcan Gül ailemizin bize teslim etmiş olduğu alışveriş çeklerini az önce ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Paylaşmak berekettir. Paylaşmak umuttur. İnsanlara umut olabilmek için siz yardımseverlerin bizlere ulaştırdıkları alışveriş çekleri, nakdi yardımları ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için inşallah gece gündüz yollardayız. Ve doğru yere, doğru kişilere ulaştırmak için çalışmaktayız. Siz yardımseverlerin yardımlarını bekliyoruz. Yardımlarınızdan dolayı Allah hepinizden razı olsun. Gaziantep ilçemiz özelde de Özcan Gül ailesinden Allah razı olsun diyoruz.